İnsanlar Türkiye'den taşınırken çoğunlukla neleri unutuyorlar? Yerel dili konuşmak her şeyi çok daha kolaylaştırıyor. Yeni bir ülkeye taşındığınızı ve oradaki insanlarla doğrudan iletişim kurabildiğinizi hayal edin. Harika olmaz mıydı? İşte Türkiye'den taşınmadan önce yeni bir dil öğrenmeye başlamak için 3 önemli tavsiye. Birincisi, kendinizi dile bırakın. Yeni dilinizde filmler izleyin, müzik dinleyin ve sosyal medya hesaplarını takip edin. Bu hem eğlenceli hem de öğrenmek için etkili bir yol. İkincisi, günlük konuşmaları pratik edin. Dil öğrenme uygulamaları kullanın veya bir dil partneri bulun. Ne kadar çok konuşursanız o kadar çok özgüven kazanırsınız. Son olarak, önemli kültürel geleneklere aşina olun. Görgü kurallarındaki temel farklılıklar bile nasıl algılandığınız konusunda büyük bir fark yaratabilir. Crown Relocations Türkiye, kişisel eşyalarınızın ve mobilyalarınızın profesyonelce taşınmasını sağlamakla kalmıyor. Aynı zamanda yeni yuvanıza alışmanız ve kendinizi evinizde hissetmeniz için de size yardımcı oluyoruz. Daha fazla tavsiyeye mi ihtiyacınız var? Web sitemizde yeni bir dil öğrenme ve uluslararası taşınma hakkında uzman tavsiyeleri bulabilirsiniz. Türkiye'ye taşınmaya hazır mısınız? Sürecin her adımında yanınızdayız.